Herkese tekrar merhaba. An itibariyle Merkür ve Hades kavuşum halinde ilerlerken bizler bu bir gün boyunca ne yapacağız? Şunu yapabilirsiniz. Hades biliyorsunuz geçmişte yaşadığımız olaylar, bilinçaltımız, bazı şeylerde kötü olaylara da sebep olur. Şimdi Hades de Yengeç Burcu'nda ve Merkür'le kavuşum halinde ya, şunu yapabilirsiniz. Bakın, eğer geçmişte aileyle, akrabalarınızla ilgili bir sorun yaşadıysanız, bunu telafi etmek için harika bir zaman dilimi. Bunu lütfen çok iyi kullanın. Çünkü neden? Şifalandırma enerjisi var Hades'te aynı zamanda. Bunu çok güzel telafi edebilirsiniz. Pişmanlıklarınız varsa, eğer birbirinizi kırdıysanız, incittiyseniz, hatta birbirinizi zehirlediyseniz bile, ne demek istediğimi birçok kişi anlamıştır umarım. Bunu bu şekilde telafi ederek yapabilirsiniz. Küçük bir uyarıda bulunmak istedim çünkü bu gerçekten kıymetli. İkisinin birlikte kavuşum halinde ilerlemesi şifalanma enerjisine de giriyor. Ağzınızdan çıkan sözler, eğer böyle pişmanlıklar, eğer içinize bir şey düşüyorsa, keşkeleriniz varsa harika bir zaman. Lütfen ama lütfen bunu çok iyi değerlendirin. Herkese iyi akşamlar ve sevgiler. <laughs>